Hastamız şehir dışından geldi. Çok ciddi bel, sol bacak ağrısı var. 1-2 aydır bu ağrıyla beraber yaşıyor. Birçok tedavi denemesine rağmen çok etkili olmamış. Yaptığımız MR tetkiki sonucunda aşağı seviye sol 5-1'de büyük bir parça serbest disk olduğunu gördük ve birazdan endoskopi kapalı yolla ameliyatını gerçekleştireceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Hastamızın ameliyatını bitirdik. Sol 5-1'de geniş ve güzel iki tane serbest parçası çıktı. Uyanınca hep birlikte göreceğiz. Her şey yolunda, gayet güzel bir ameliyat oldu. Şimdi bunu siz göreceksiniz. Güzel mi oldu, ağrılar geçti mi? Ama bundan sonra da daha kendimizi koruyacağız, dikkat edeceğiz. Doktor sözü dinleyeceğiz.
Tabii.
Vücudumuzu yormayacağız, zarar vermeyeceğiz hiçbir şekilde.
Elinize sağlık hocam.
Söz mü?
Söz inşallah. Sağ olasın.
Peki. Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Görüşmeyelim.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde görüşelim. Hastalıklı görüşmeyelim. Olur mu?
Sağ olun hocam. Elinize sağlık.
Tamam. Geçmiş olsun.
Şu an gayet istersen koşabilir. Çok şükür iyi. Kendisine, ekibine, bütün hastane çalışan herkese teşekkür ederiz.